Sanane'den herkese selam. Bugün sizlerle birlikte yeni kanalımı açıyoruz arkadaşlar. Banana kanalı vardı ya. O kanal artık yok yani. Video çekeceğiz ama o kanal gerçekten çok çöp oldu yani. Bu tablet daha güzel, daha renkli gözüküyor yani. Yeni tablet aldık. Kanalın adı da Sanene artık yani. Ben niye oraya bakıyorum? Kameraya bakacağım arkadaşlar. Yani artık videoları buradan çekeceğim galiba yani. Yani işte. Yani böyle burada çekeceğim. Bitecek. Yani. Yani. Yani neyse. Neyse. Ben niye böyle bir şey yapıyorum? Neyse, takipte kalın. Bana ne fanları artık sana ne fanları oluyor. Ve sana ne hepinize görüşürüz. Görüşürüz.